Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Flightradar24 adlı bir uygulama tanıtacağım. Flightradar24 ile dünyadaki bütün uçakları takip edebiliyorsunuz. Şaka değil, ben bir keresinde Karadeniz üzerinde İngiltere Kraliyet uçağı bulmuştum. Kraliyet. Ben buna acayip şaşırmıştım. Bakın burada dünyadaki bütün uçakları görebiliyorsunuz. Mesela şu anda Turkish Cargo adlı bir uçak Dakar'dan İstanbul'a doğru yola çıkmış. DHL uçağını görebiliyorum. EasyJet uçağını görebiliyorum. Air Arabia'yı görebiliyorum. Yani kısacası dünyadaki bütün uçakları görebiliyorum. Bakın, bakın. Bakın, bir dünyadaki bütün uçaklar elinizin altında. Dünyadaki bütün uçaklar bakın. Turkish Airlines Chicago'dan İstanbul'a uçmak için Kuzey Kutbu'nu kullanmış. Onu gördüm. Bakın bir sürü şey var daha burada. British Airways Los Angeles'tan Londra'ya doğru uçuyor. Aa, FedEx kargo uçağı gördüm. Şansa bak. Gerçi Amerika üzerinde FedEx bayağı bir var ama. Bakın şurada da UFC uçağını gördüm. Yani kısacası gerçek anlamda dünyadaki bütün uçakların nerede, nereye gideceklerini ve tahmini varış sürelerini görebiliyorsunuz. Ayrıca burada bir de follow takip et diyor. Takip et diyor. Yani follow takip etmek. 3D view var. Yani 3D olarak view gösteriyor. Öyle de var. Tabii bunu ben daha açmadım. O yüzden bilmiyorum. Buradan share screen yaparak yani arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Ben bu uçağı buldum, kraliyet uçağı buldum falan diye. Yani öyle paylaşabilirsiniz. Facebook, Twitter ne varsa buradan böyle paylaşabilirsiniz internette. Yani internete de girebiliyor. Yani internetten böyle paylaşım da yapılıyor. Bakın burada bir de balonlar var. Air France var. Bak. Air France'in yanında Air France uçağının orada bayağı bir balon var. Bu balonlar ne anlama geliyor acaba? Bakın gerçekten ben de bunu çok merak ediyorum. Şu balonlardan birine tıklamak istiyorum. Mesela Project Loon diyor. Project Loon arkadaşım. İngilizcem çok iyi olmadığı için bu Project Loon'un ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bir balon olduğunu biliyorum. Yani bir sürü uçak var burada. Rusya üzerinde bulabilirsiniz. Kazakistan üzerinde bulabilirsiniz. Özbekistan üzerinde bulabilirsiniz. Mesela Türkiye üzerinde bir tane uçak bulalım.
Bakın Türkiye üzerinde şu an bakıyorum. Bakın şurada küçük bir uçak var. Bu neymiş? LJ35. Nereden nereye gidiyor bilmiyorum. Nereden nereye gitmiş, nereye gidiyor o bilinmiyor. Ama Learjet 35 6 olduğu bilmiyor. Yani böyle acayip uçaklar bulabiliyorsunuz. Daha doğrusu yapabilir değil, bulabiliyorsunuz. Bakın ben de bir tane CL60 buldum. Şu minik uçakta Azerbaycan Airlines. Azerbaycan'dan geliyor bu. Azerbaycan Bakü'den geliyor. Yani 13 dakika sonra İstanbul'laşması tahmin ediliyor. Yani arkadaş, dünyadaki bütün uçakları takip edebiliyorsun. Yani bütün uçaklar keşke elimin altında olsa dediğin bu uygulamayla olsa dersen bu uygulamayı kesinlikle yüklemelisin. Kesinlikle yükle. Dünyadaki bütün uçakları takip edebiliyorsun. Bak mesela Belavia'yı buldum. Gerçekten. Evet, bugün size bu Flight Radar 24'ü tanıttım ve gördüğünüz gibi yani bütün uçaklar elinizin altında olan tek uygulama olabilir belki de bu. Belki farklı uygulamalar geliştirmiştir, onu bilemem. Fakat şunu bilebilirim ki bu uygulama gerçekten de dünyadaki bütün uçakları gösteriyor. Turkish Airlines bakın. Hangi üzerinde hangi havaalanına ait olduğu da gösteriyor. Bakın. Üzerinde zaten. Bakın Ukraine International Airlines. UEA. Yani bir sürü yerde havaalanı, yani bir sürü havaalanına kalkan bu uçaklar hangi şirkete sahip oldukları da gözüküyor. Yani evet arkadaşlar. Bugün sizlere az önce dediğim gibi Flight Radar 24 tanıttım. Bugünlük videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.